Git. Hadi be hadi. Hadi Nikola yürü. Nikola. Gitsene lan. Sen de 2'ye 1 hadi yürü.
Yürü arkadan ya.
Yürü. Yürü Nikola.
Vur bacakları vurmaya çalış.
Kılıç kırıldı. Kılıç kötü çabuk kılıç kötü. İyi vur ha. Kır belini. Karşılıklı cevap ver. Lan İlyas basana.
Vur la bacağı vur.
Hadi Nikola. Gladius.
Abi denk gelirse kafamızı yarar ya.
Yarılacak, yapacak bir şey yok. <laughs> İlyas'a bak. Biç biç. Biç bacaklarını biç.
Ya abi ağacı ağacı.
Yiyordu lan.